Bakış programına hoş geldiniz. Bugün özel yayınımız denizcilikte devam ediyoruz. Şimdi bugün denizcilikte de biraz farklı bir alandan bahsedeceğiz. Aslında ilginç, denizcilikte kadının yeri diyeceğiz. Konuklarımız da tabii buna uygun olacak. Denizcilik sektörü genelde malum herkesin bildiği gibi biraz erkek egemen bir sektördür. Dolayısıyla hani ama bir taraftan da bakıyoruz. Mesela biz geçtiğimiz e, aylarda e, işte Piri Reis Üniversitesi'ne gittiğimizde orada genç kızlarımızı görüyoruz. Yetişiyorlar. Kimisi kaptan olarak, kimisi de farklı görevlerde, denizcilik alanında farklı görevlerde. İlginç geldi bu e, gözlem bize ve dedik ki ya denizcilikte kadının yerini bir konuşalım istedik sizlerle. Nereye gidiyorlar, hangi konudalar, bugün neredeler, bunları bir konuşalım istedik. E, iki değerli konuğum var. E, tanıtayım hemen. Birisi Vista Türkiye Başkanı, aynı zamanda da e, avukat Nazlı Selek bizlerle birlikte yayında olacak. E, çok ilginç e, konular paylaşacak. Nazlı Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Biraz sonra sohbet edeceğiz. E, bir diğer konuğumuz ise Türk P and I Hasar Müdürü Burcu Berrak bizlerle birlikte. Burcu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii ilginç, iki konuk da birbirinden ilginç. Bir taraftan Nazlı Hanım bize biraz sonra Vista nedir? Vallahi ben de sizle birlikte aynı anda öğreneceğim zaten Vista nedir'i anlatacak. Burcu Hanım denizcilik e, alanında uzman, denizcilik şirketi, sigorta şirketinde çalışan, aynı zamanda bu konuda da hasar konusunda da uzman deyince şimdi biraz durmak gerekiyor. Biraz sonra onunla detaylı olacağız ama önce Nazlı Hanım'la başlayalım. Nazlı Hanım, Vista Türkiye, önce bir Vista ne? Sonra Vista Türkiye ne? Biraz bize paylaşır mısınız, anlatır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Ee, öncelikle Vista'nın adını duyurmamıza da vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Program konuğu olarak beni kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ee, Vista, e, İngilizce Women in Shipping and Trading Association e, kelimelerinin kısaltması. E, yani denizcilikle iştigal eden e, uluslararası kadınların kurduğu bir dernek, bir uluslararası bir dernek. E, Türkiye'de e, bu derneğin Türkiye şubesi gibi düşünebiliriz. E, dünyanın çeşitli ülkelerinde kırk beşten fazla ülkede yerel dernekler olarak kuruluyor. Aynı zamanda bir uluslararası çatı yönetim kurulu var. E, üç bini geçen sayıda kadın denizci e, üyesi var. E, bu arada bazı ülkeler kadın üyeyle sınırlayabiliyor. Bazı ülkelerde mevzuat buna müsaade etmiyor. Yani cinsiyet ayrımcılığını kabul etmiyor. Türkiye'de bunlardan biri. Dolayısıyla bizim erkek üyelerimiz de var. Az da olsa bizlere destek olmak için e, üye oldular.
Sağ olsunlar. E, Vista e, böyle bir dernek. Türkiye'de iki bin dokuz yılında kuruldu ve sekiz Mart'tı. Dünya Kadınlar Günü'nde kuruldu ve Vista e, ailesine katıldı. E, bizim yüz kırka yakın üyemiz var şu an. E, üyelerimiz e, çeşitli denizciliğin çeşitli alanlarında çalışan kadınlar. E, yani gemi armatörleri, gemi sahipleri var, brokerlar var, avukatlar var, sigortacılar var, e, gemi insanları var, e, gemide çalışan, e, mürettebat olarak çalışanlar var. E, kumanya sağlayanlar, gemilere teknik ekipman sağlayanlar, tersanelerde çalışanlar, yani denizcilikle ilgili aklınıza gelebilen her alanda çalışan kadınlar üyemiz. E, ve üye olmaya da açık. E, ve biz e, bu, bu kadınlar arasında aslında e, dayanışmayı destekliyoruz.
Bir şey soracağım. Bir araya gireceğim. Naz, Nazlı Hanım, bir araya gireceğim tabii.
Tabii, tabii.
Şimdi niye böyle kadınlardan, hani bazı bazı ülkeler işte eşitsizlik olmasın demiş tam da niye kadınlardan oluşan bir böyle bir grup Vista'yı kurma ihtiyacı hissedilmiş? Ne olmuş?
Yani Vista bin dokuz yüz yetmiş dörtte kurulmuş e, ve İngiltere'de kurulmuş. E, bir avuç kadın e, bir araya gelerek e, kurmuşlar. Aslında denizciliğin çok erkek egemen olduğunu siz de söylediniz. Bu alanda e, birbirlerine destek olmak için, birbirlerini desteklemek için, yani bu erkek egemen bu dünyada çalışırken e, en azından birbirimizi var edelim, destekleyelim diye kurmuşlar. Ondan sonra bu artmış ve yayılmış. E, hala dünyada çok erkek egemen bir alan denizcilik. Dolayısıyla kadınlar e, bu alanda daha çok var olabilmek, birbirlerine destek olmak, e, sorunlara birlikte e, şey yapabilmek, e, yani birlikte sorunlarla ilgilenebilmek için aslında e, bir, bir dayanışma derneği olarak kurmuşlar. Networking de diyebiliriz.
Peki. Şimdi bir Burcu Hanım'a döneyim. E, Nazlı Hanım, tekrar size geleceğim. Burcu Hanım, yani hem denizcilik alanını seçmişsiniz hem de burada bir de hasar gibi zor bir alanı seçmişsiniz.
Tabii.
Ne oldu? O öylesine bir gelişti, özellikle mi seçtiniz? Nedir? Bir de bize şeyi bahsedin. Yani Türkiye'de de denizcilikte e, yani kadınların konumu e, nedir? Ağırlığı var mıdır? Hangi alanlarda daha çoktur? Bu aynı soruyu çünkü Nazlı Hanım'a da soracağım. Buyurun Burcu Hanım.
Ee, ben iki bin üç yılından beri hasar işiyle uğraşıyorum. Daha önce lojistik ve e, nakliye işleriyle uğraşmıştım. Düşündüğünüzde bir hasar müdürü biraz daha böyle teknik, e, erkek işi, iş gücü gerekiyor ama artık e, hiçbir şeyi gidip elinizde kaldırmıyorsunuz. Her şey bilgisayardan ve gemiler de artık otonom sisteme geçiyor. E, bir geminin kaldırılması için liman başkanlığını, liman başkanını arayıp konuştuğunuzda önce bir duruyorlardı. Ama artık herkes tanıyor. Zaten sektörden de tanıyorlar.
E, kadınlar zorluklara ve güçlüklere oldukça dayanıklı olduklarından bu aslında onlar için bir avantaj ve e, bir hasarcının iyi bir network, e, networking'i olması lazım ve iyi bir e, iletişim kabiliyeti olması lazım ve kadınları da biliyorsunuz, yani çocukları büyüten kadınlar iletişimde gayet iyiyiz ve iyi beceriyoruz bu işi. Ben de hasarda şu anda on yedinci yılımdayım. Hala da iyi bir şekilde devam ediyorum. E, kadınlara gelecek olursak kadınlar e, sigorta alanında, işletme alanında daha çok çalışıyorlar. Evet, denizde çalışan kızlarımız da var. E, tabii onların e, farklı zorlukları var. Onlar gemide erkeklerle aynı zor e, işlere sahip olmalarına rağmen onlardan daha iyi, daha fazla çalışmak zorundalar. E, gemide e, cinsiyet ayrımcılığı ve mobbing e, yani yadsınamaz derecede var. E, çoğu stajyer kızlarımızla dinlediğimde bunu görüyorum. Onlar her zaman daha fazla çalışmak zorundalar. Gemiye çıktıklarında aslında bir sıfır yenik başlıyorlar. Ee, daha çok insan kaynakları, satış pazarlığı ve muhasebe gibi alanlarda çalışıyorlar kadınlarımız. E, art son zamanlarda e, büyük e, konteyner firmaları, yolcu ve araç taşıyan firmalar kadınları tercih ediyor. Neden? Onların bu dokümantasyon, e, organizasyon, e, disiplinli bu eğitim takvimlerin hazırlanması konusunda ihtiyaç duyuluyor ve bu kadınların tercih edilmesinde bir avantaj. Artık kız öğrencilerimiz tercih ediliyor. E, ama yine de yüzde onu on beşi geçmiyoruz. E, tüm deniz turizmi ve marina işletmelerinde çalışan kadınları düşünürsek oranımız yine de çok fazla yüksek değil. E, Vista gibi organizasyonlarla kadınların da artık bu sektörde e, iş yapabileceğini göstererek bilinirliği arttırmaya çalışıyoruz.
Peki. Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi bir küçük haberimiz var efendim. Ee, tabii kadın denizcilerin aynı zamanda sorunları da var. Ee, mesela bunlardan bir tanesi e, bize işte sizlerden gelen ve arkadaşları, muhabir arkadaşların ilettiklerinden bir tanesi de staj sorunu var. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar çok güzel bir haber hazırlamışlar. Bir birlikte e, izleyelim. Sonra da e, Nazlı Hanım'a dönelim. Nedir bu işin e, perde arkası bir soralım efendim.
Denizcilik alanında İstanbul'da eğitim görmek çok önemli bu alanda. Çünkü on iki ay staj süremiz var ve şirketlerin birçoğu İstanbul'da. Sürekli de gidip gelmek gerekiyor onlara. Denizci öğrenciler bilir. Bu yüzden İstanbul'da okumak gerçekten önemli. Toplam on iki ay staj var. Bunun altı ayı uzun staj olarak geçiyor. Üçüncü sınıfta ikinci dönemde yapıyoruz. Zorunlu staj ve altı ayda kısa staj var. Onu bölüp de yapabiliyoruz. Bir ay, iki ay, üç ay şeklinde bölünebiliyor.
Bir kızın bu alanda oluyor olması zor mudur? Ee, psikolojisiyle beraber bu zorluklardan biraz bahsetsene bize.
Tabii ki de şu anda ben daha o yolun çok başındayım. Daha ikinci sınıf öğrencisiyim. Ama şöyle söyleyeyim, şimdi bizim öğrenciyken her öğrencinin olduğu gibi genel bir problemimiz var. Ayrıca benim kadın olduğumdan dolayı başıma gelen farklı problemler var. Mesela staj bulma konusunda ben ilk stajımı okul gemisinde yaptım ki okulumuz bize böyle bir imkan sağlıyor. Ee, o bizim için çok e, çok büyük bir avantaj aslında. Çünkü bizim on iki ay denizde staj yapmamız lazım. E, bu üç ayını biz okul gemisinde yapabiliyoruz. Şimdi mesela ben size bir şey anlatayım. Daha dün ben staj e, görüşmesi için gittim. E, bir arkadaşım daha vardı yanımda ve biz şirketleri aradığımızda bize şey diyen de oldu. Hani işte staj, stajyer alımları doldu falan, bunları geçiyorum ama biz kadın almıyoruz deyip yüzümüze kapatanlar oldu ki bunu söyleyenler de kadındı. Hani bilmiyorum, benim bu çok üzdü açıkçası.
E, staj döneminde bizde üç yüz altmış gün zorunlu deniz stajı var. E, ben ilk üç aylık stajımı okul gemisinde yaptım. Sonra kimyasal tankerde bir üç aylık süreç geçirdim. dört buçuk ayda kuru yük gemisinde yaptım.
Neler kattı?
Yani bunları saymakla bitemez kesinlikle. E, çünkü teknik bilgisi ayrı, pratik bilgisi ayrı ve en önemli kısmı psikoloji kısmı çok farklı bir boyut. Üç farklı alanda incelenebilir diyebilirim.
Daha hazır mısın iş hayatına?
Hazır hissediyorum.
Evet, e, özetle böyle. Şimdi Nazlı Hanım, e, çok güzel anlattınız. E, bir dayanışma oluşturmuşsunuz. E, Vista Türkiye'de e, de e, bunun içine girmiş. Şimdi nedir? Bana biraz e, klasik gelecek bu soru ama buradan bir girizgah yapalım biz sizlerle birlikte. E, mesela e, işte stajyerleri, e, staj sorunları var. E, işte öğrencilerin ya da bu konuda bir sıkıntıları var. E, nedir? Çekilen sıkıntılar nedir? Yoksa şimdi mesela Berrak Hanım dedi toplasanız yüzde on beş, yüzde yirmiyi geç. Burcu Hanım dedi ki yüzde on beş, yüzde yirmiyi geçmez toplamın içindeki payı dedi. Bir, bunu tabii arttırmak gerekiyor. İki, sıkıntılar nedir, sorunlar? Biraz sizin ağzınızdan duyalım. Size yansıyanlar vardır eminim.
Tabii var. Ee, yani aslında şöyle düşünür, düşünelim. Ben mes- ben avukatım bu arada. Denizcilikle ilgili iştigal eden bir avukatım. Ee, ama tabii biz de bu alanın içindeyiz. Ben mesleğe ilk başladığım zaman e, gemilerde sadece denizcilerin eşleri olurdu. Yani kadının gemideki e, varlığı onunla sınırlıydı. Aslında e, bin dokuz yüz elli beşte Deniz Harp Okulu kadın öğrenci almaya başlamış. Fakat uygulamada onları gemide pek görememişiz. Ticari olarak da çok yoktu. doksan birli yıllarda deniz, e, denizcilik fakülteleri kız öğrenci kabul etmeye başladı. E, doksan dokuzda bu bayağı arttı. E, ve biz de tabii gemilerde kadınları görmeye başladık. Ama hala sayıları çok az.
Şimdi kız öğrenci sayısı arttı, bayağı arttı aslında. Fakat bu kız öğrencilerimiz staj yeri bulamıyorlar. Şimdi takdir edersiniz ki e, güvertede zabit olacak veya e, makine dairesinde mühendis olacak ve denizcilik fakültesinde okuyan bir kız öğrencinin erkek arkadaşları gibi e, staj yapması lazım. Yani gemideki hayatı görmesi lazım. E, bunun için staj zorunlulukları da var. Fakat e, gemi şirketleri kız öğrencileri staja kabul etmekte çok zorlanıyor. Zaten öğrenci kabulü çok zorken staja kız öğrencilerde ayrıca bir zorluk yaşanıyor. Bir kabul sorunu var aslında. Bu çok kötüyken nispeten daha iyi şimdi, fakat hala sorunlar var. Yani kız öğrencilerimize staj yeri bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Bize yazıyorlar, üyelerimiz arasında paylaşıyoruz. Belki bir yardımımız olur diye veya çeşitli etkinliklerimizde kız öğrencilere staj imkanı tanıyan şirketleri destekleyici, tanıtıcı bir takım destekler veriyoruz. Onlara da bir faydamız olsun, onlar da daha fazla kız öğrencileri kabul etsinler diye. Bu kız öğrenciler mezun olduktan sonra gemilerde iş bulurken de aynı sorunlarla aslında karşılaşıyorlar. Yani Türkiye'de biraz bu anlamda bir gelişme görmek için çalışıyoruz. Benim umudum var açıkçası, çünkü şimdi yeni nesil gerçekten eşitlikçi bir zihniyetle büyüyor ve onlar iş hayatına atıldıkları zaman belki ilerleyen yıllarda hiçbir şekilde böyle sorunlar görmeyecekler. Yani yanlarında o birlikte okudukları kız arkadaşlarıyla gemide birlikte çalışmak onlar için bir sorun olmayacak. Hatta belki tercih edecekler. Fakat bu geçiş döneminde, yani bu nesiller arası geçiş dönemine rastlayan kesim biraz sıkıntı çekiyor. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Peki aynı soruyu aslında Burcu Hanım'a da ileteyim. Çünkü hani siz de, siz de aynı zamanda sahadasınız. E, eminim size de gelen e, görüşler vardır. Nedir e, bu sektörün yetişmiş, yani denizcilik sektörünün yetişmiş eleman ihtiyacı? Ya şöyle sorayım, önerir misiniz? Evet, denizciliğe girsinler, daha çok kişi girsin. İşte bir tarafta bakıyorsunuz staj sorunu var, öbür tarafta başka sorunlar da olabiliyor. Siz önerir misiniz? Daha çok böyle yetişmiş eleman ihtiyacı falan var mıdır? Biraz bahsetsenize bize o konuda.
Evet, bahsedeyim. Öneririm. Ben ilk doksan yedi yılında girdiğimde bir denizcilik şirketinde çalışıyordum. Kiralama işi yapıyorduk. Bakıyordum me- mezunlar işte kimyadan mezun, matematikten mezun, işletmeden mezun kişiler çalışıyordu. Şimdi bu kişiler hiç gemiyi görmemiş, bilmiyor ve e, gemiyi kiralamaya çalışıyorlar.
Bence sektörün yetişmiş elemana her zaman ihtiyacı var. Hem denizlerde hem de karada. Ama şu anda son zamanlarda, son yıllarda oldukça fazla özel ve devlet okulu açıldı. Her ikine yakın öğrenci bu okullardan mezun oluyor. Belki karada çalışmalarında çok fazla sıkıntı yaşamıyorlar iş bulmalarında ama güverte ve makinelerden mezunlar için iş sıkıntısı en önemlisi. Önce staj sıkıntısı ve sonra da iş bulma sıkıntısı yaşanıyor. Bu nasıl engellenebilir? Yani stajyerler, stajyerlerin iş bulması hem kadın hem erkek için aslında zor. Şu anda bir ayrım belki de söylemeye çok fazla gerek yok. Belki bir zorunluluk getirebilir. Gemilerin gross tonuna göre e, alması gereken stajyer sayısı zorunluluğu getirebilir. Belki bu konuda birazcık e, bir çözüm olabilir. E, ben bizim sektör için, e, hatta sigorta sektörü için belki ileride yine konuşacağız, e, tavsiye ederim. E, çok e, her gün yeni bir şey öğrendiğimiz bir sektör sigorta. Hele ki hasar, e, bugün bir personel hasarına bakıyorsunuz, yarın bir e, geminin batma hasarına bakıyorsunuz. E, her zaman kendinizi dinamik ve yeniliklere açık ve eğit- eğitmek zorundasınız.
Onu Onu bir sonraya bırakalım, konuşalım Burcu Hanım. O hasar konusu da önemli.
Bırakalım.
Ben ona da bir iki nokta değineceğim. Ee, şimdi efendim tabii kız öğrencilerimiz, e, gençlerimizin, e, denizciliği seçen gençlerimizin, ben söyledim yayın başında da işte e, bu virüs öncesi e, Piri Reis Üniversitesi'ne sık sık gittiğimizde oradaki pırıl pırıl gençleri görüyorsunuz.
Tabii.
Öğrencileri, genç kız öğrencilerimizi görüyoruz. Bunların hayalleri var aslında baktığınızda. Nedir hayalleri? Eminim merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Bir dinleyelim bakalım. Neymiş bu genç denizci kız arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin hayalleri?
Hayallerin, aslında onu soralım. Ee, hangi bölümde çalışıyor olacaksın? Mezuniyet sonrası için şimdiden planların neler?
Ee, Benim planım yani biraz kendi mesleğimle yani kaptanlık olarak çalışıp ondan sonra bir miktar para biriktirdikten sonra ya kendi işimi kurmak istiyorum bu konuda ya da herhangi bir ofiste kendi çalıştığım firma olur ya da e, başka bir firma olur. Yine denizcilik konusunda işletme bölümünde ya da liman mühendisliği kısmında çalışmak istiyorum. Ama daha çok böyle işletme yani insanlarla iç içe olabileceğim yani personel müdürü olur. Ama benim şu an biraz düşük bir hedef. Daha da yüksek hedeflerim var. Ama biraz tabii ki bu mesleği yapacağım.
Şimdi bölümden mezun olursan sadece deniz üzerinde mi çalışabiliyorsun?
E, hayır aslında benim at- geçebileceğim bir sürü bölüm var ya bir sürü alanım var daha doğrusu ama bunların hepsi e, bir yerde denizle birleşiyor. E, mesela sörveylik yapabiliyorum, radyo sörveylik yapabiliyorum ya da şirketlerde çalışabiliyorum. Denizcilik şirketleri bu konuda gerçekten açıklar. E, onun dışında yurt dışında aynı şekilde shipchandler'lık yapabiliyorum. Ya bu gemilere malzeme sağlayan e, firmalarda çalışılabiliyor. Ya bunun dışında güvenlik olarak daha doğrusu safety malzemeleri olarak birçok firma var. Yani atlayabileceğimiz aslında çok fazla alanımız var. Ancak e, tabii ki ilk tercihimiz gemide bir tecrübe kazanıp gemide bir işlerin nasıl ilerlediğini görüp daha sonra kara ayağına atlamak.
Şimdi benim hayalim aslında tabii ki bu gidebildiğim kadar bu meslekte denizde yolları aşmak. Hani okyanusları geçmek mesela. Tabii ki de süvari olmak çok isterim. Fakat hayatın ne getireceğini hiçbir şekilde kimse bilemiyor. Asıl hedefim bu şu anda. Daha sonra belki kara hayatını düşünebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki şu anda e, e, mesleğini belli bir süre icra etmiş olan kaptanlar falan işte şirketlerde personel müdürlüğü, işte insan kaynaklarında çalışma vesaire, operasyon müdürü gibi işlerde çalışıyor. Bu şekilde bir yol düşünüyorum şu an kendim için. Fakat hani daha çok yurt dışında olmasını istiyorum.
Evet efendim, e, hayaller, hayaller var. Hayaller en önemlisi. Gerçekleştirmek için başta kurmak gerekiyor hayali. Gençlerimiz de zaten e, bu yönde iyi adımlar atıyorlar. Süremiz daralıyor. Nazlı Hanım, e, bize biraz tiyolar verin. E, deyin ki e, işte bu sektörde kadının e, istihdamı artması ve aynı zamanda her alanda çalışabilmesi için şunlar, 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 şunlar yapılmalıdır. Biz de şunları, şunları, şunları istiyoruz. Buyurun.
E, vallahi siz ilk adımı söylediniz biraz önceki yayınla. E, önce hayal kurmak lazım. Yani önce bunu yapmak istemeleri gerekir. E, sonra e, biz mentörlükler yapıyoruz. E, yani bizim üyelerimizden belirli alanlarda belirli başarı öyküleri olan kadınlarımızı gençlerimizle buluşturuyoruz çeşitli organizasyonlarla. E, her sene Kadınlar Günü zamanında yapıyoruz. E, sonra bu alanda eğitimi desteklemek için e, bir burs e, imkanımız var. Geçen sene yaptığımız bazı organizasyonlarla doksanın üzerinde kız öğrenciye burs sağladık. E, her sene bunu yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. E, yani istihdamı arttırmak için e, öncelikle bu öğrencilerimizin hepsine e, ama öncelikle de kız öğrencilere e, gerçekten e, iş imkanı ve staj imkanı sağlansın. Biz bunu e, talep ediyoruz. Sektörden talep ediyoruz bunu. E, kadınların dünyanın çeşitli yerlerinde çok başarılı olduğunu e, biliyoruz. Ee, özellikle bizim derneğimizin çeşitli uluslararası organizasyonlarında ben öyle kadınlar görüyorum ki e, bizim ülkemizdeki kadınların da onlardan hiç geri kalır yanı yok. Hele gençlerimiz gerçekten gelecek vaat ediyor. Çok çalışkanlar, çok başarılılar. E, hepsinin desteklenmesi gerekiyor. E, biz elimizden geleni yapıyoruz ama bilen bilmeyen sektörden e, bu alanda destek isteyen tüm kuruluşlara, e, kurum ve kuruluşlara destek vermeleri çağrısını da buradan yapmak isterim.
E, uluslararası alanda ben Türkiye'nin kadınlar açısından e, özellikle denizcilik alanında ben çok şaşırtıcı olduğunu da burada ifade etmek isterim. Çok şaşırıyor yabancılar Türkiye'ye geldiklerinde bu alanda karada e, ki kadın çalışan sayısını gördüklerinde de beklemiyorlar. E, ama bizde gerçekten çok e, kadın çalışan var denizcilik alanında, hem gemide hem sahada e, ve sahadakiler şaşırtıcı ölçüde e, uluslararası olarak da bilinen, tanınan e, profesyoneller. E, biz bu alanda e, tüm izleyenlerden, bu alana gönül verenlerden, herkesten e, destek bekliyoruz. Özellikle öğrencilerimiz için.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, Burcu Hanım, zor mudur e, hasarı yönetmek? E, yani şimdi bana bile söylerken böyle bir zor gibi geliyor. Denizcilik ve hasar, denizcilikteki hasar. Zor mu bunu yönetmek?
E, hasar zaten zor. E, sürekli sorunla uğraşıyorsunuz ve sürekli bir problemle uğraşıyorsunuz. E, bir bir satış pazarlama olduğunda elinizdeki ürünün en güzel özelliğiyle onu satmaya çalışırsınız. Ama hasarda e, ölen, yaralanan, e, ben e, G dörtte telefon çalıyor, gemin battı diyen bir armatör arıyor. E, sürekli e, sıkıntıyla uğraştığınız için e, mentalite olarak zor. Ama iş olarak e, eğer işinize hakimseniz e, insanlar arasındaki e, bu uyumu medyas, e, medite, mediation'ı sağladığınız sürece zorluklara göğüs gerebiliyorsunuz. E, Bir kadın olarak e, aslında sektörde olmak zor, kendinizi kabul ettirmek zor. Çünkü hala e, erkek egemen bir sektör hakimiyeti ve o zihniyet var.
Burcu Hanım, Burcu Hanım,
E, ama buyurun.
şimdi aslında süre doldu ama sizden sadece bir dakika böyle ilginç gelen bir e, hasarla ilgili e, anınızı bir dakikada hemen anlatmanızı istiyorum.
Ya,
Onunla kapatayım istedim. Ya, yaşadığınız bir şey nedir?
ay, yaşadığım bir şey, e, bir e, kaçak yolcu hadisesi vardı. Gemide dört ay boyunca bulunmak zorunda kaldı. Kaçak yolcular e, biliyorsun işte Afrika'dan, e, Kuzey Afrika ülkesinden bir yolcuydu. E, İtalya'ya gitme umuduyla gemiye binmiş ve bir türlü indirememiştik. Artık dört aydır gemide çalışıyor ve artık iş verilmeye başlanmış. İşte boya, raspa. Yani bana bir şey verin, bir iş yapayım denmişti. En sonunda e, izinleri alabildik e, ve bir ülkede indirip sonra da ülkesine iade edebilmiştik. Ama o benim için hiç unutmadığım bir anıydı.
Evet, e, Burcu Hanım çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Hem denizcilikte hem de böyle zor bir alanı seçtiğiniz için. Nazlı Hanım çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkürler. Teşekkürler.
E, pandemi bittikten sonra, şu salgın bittikten sonra karşı karşıya gelelim.
Biz çok teşekkür ediyoruz size, sağ olun.
Daha detaylı sohbet edelim efendim. Çok teşekkürler. Evet, bugün özel bir bölüm, yani hem bakışa özel bir bölüm açtık hem de bakış özelin içinde de ayrı bir özel bir bölüm açtık. Kadınlar diye. Denizcilik dedik ve denizcilikte kadının yeri dedik. Gerçekten ilginç ama e, duyduklarım, öğrendiklerim, e, Ve gördüklerim ve dinlediklerim beni mutlu etti. Daha, e, daha da gelişeceğine inanıyorum efendim. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.